Selçuklu Belediyesi'nin ecdat geleneği olan Çini sanatını gelecek nesillere tanıtmak amacıyla düzenlediği Yaşayan Miras isimli Çini yarışmasının ödülleri sahiplerini buldu. Selçuklu Kongre Merkezi'nde düzenlenen törende konuşan Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, sanata verdiğimiz değeri yaptığımız projelerle ortaya koyuyoruz, dedi.
Türk sanat tarihinde seramik sanatının özel bir yeri vardır. Tarihsel sürece bakıldığında seramik üretimi yapan ilk toplumlardan biriyiz. Biz de Selçuklu Belediyesi olarak bu sanatın değerini biliyor, yaşatmak için çaba sarf ediyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti döneminde Çini üretim merkezi olan Konya'da Çiniciliği tekrar canlandırmak adına belediye bünyemizde bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir Çini atölyesi kuruldu. Kurulduğu tarihten bu yana çalışmalarını sürdüren atölyemizde Selçuklu döneminden günümüze kadar ulaşan eserlerin araştırması ve uygulaması yapılıyor.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da bu tür etkinliklerin Konya için önemli olduğunu söyledi ve ekledi.
Selçuklu Belediye'mizi ve programda emeği geçen tüm öğrencilerimizi ve hocalarımızı tebrik ediyorum. Bu tür programlar hakikaten çok önemli.
Selçuklu Kaymakamı Ömer Hilmi Yamlı, Çini medeniyetini genç nesillere aktarma fırsatı veren Başkan Ahmet Pekyatırmacı'ya teşekkür ederken, AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı ise ülke olarak gençlere sahip çıkan projeler yapmalıyız ifadelerini kullandı.
Selçuklu Belediye'miz geçmişten beri adına da layık olmak adına Çini sanatına karşı özel bir ilgi gösterdi. Bugün geldiğimiz noktaya bakınca ülkemizin dört bir tarafından bu işe gönül vermiş, zihnini yoran, tasarımını yapan ve bunu esere dönüştüren bu sanatçılarımıza bir şekilde de sahip çıkma çabasıdır.
Programda son sözü AK Parti Konya Milletvekili Selman Özboyacı aldı.
Medeniyet demek izleri sonsuza dek sürecek olan ve sonsuza dek sürecek izler bırakmış insanlar topluluğunun bir araya gelmesi demek bir anlamda da. Ve bugün işte belki bin yıldır süren bir geleneğin e, bugünkü yansımasını görüyoruz, izlerini görüyoruz.
Ödül töreni sonrası protokol üyeleri sergiyi gezerek eser sahiplerinden Çinilerle ilgili bilgi aldılar.